altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi sonrası orta hasarlı binaların durumları ile ilgili süreç devam ederken, Orta Hasarlı Bina Mağdurları Platformu Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü binası önünde toplanarak düdüklü ve davullu eylem gerçekleştirdi. Kahramanmaraş Orta Hasarlı Bina Mağdurları Platformu tarafından düzenlenen eyleme ellerinde pankartlarla katılanlar ve mağdur olduklarını dile getiren vatandaşlar çaldıkları düdükle seslerini duyurmaya çalıştı.
Ve şehircilik yolunu bilmeyen bu millete Kahramanmaraş millet
Vatandaşlar mağdur olduklarını ifade ederek sorunlarının bir an önce çözüme kavuşturulmasını istedi. Grup daha sonra basın açıklaması yaparak kış aylarına girildiğini ve sürecin kendileri için daha da zorlaştığını ifade ederek dağıldı.
Analarımızı, kimimiz babalarımızı, kimimiz eşimizi, çocuklarımızı toprağa verdik. İçimizde sağlığını kaybedenler oldu. Hem maddi hem de manevi birçok kayıplar yaşadık. Kısacası çok zor günler geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Devletimizin büyüklüğünden elbette hiç şüphemiz yoktur. Birçok konutu yapmaya gücü muktedirdir. Aydınlatılması gereken birçok soru işareti bulunmaktadır. Bu soruların cevabı hiçbir yetki tarafından verilmemiştir. Bahse konu soruların cevapları dokuz ayı aşkın süredir beklediğimizi yetkililere bu vesileyle bir kez daha duyurmak isteriz. Sonuç olarak istediklerimiz son derece basit, akılcı ve bilimsel isteklerdir.
ve şehircilik yolunu bilmeyen bu millete kahraman.